Yazılı ve görsel medyanın değerli mensupları, değerli milletvekillerim, değerli il başkanlarım, değerli belediye başkanlarım, değerli milletvekili adaylarımız, bugün burada hem Adana kamuoyuna hem Türkiye halkına 6 il başkanı, Millet İttifakı'nın 6 il başkanı olarak bir mesaj, kamuoyuna bir açıklama yapmak için burada toplanmış bulunuyoruz. Bildiğiniz gibi 14 Mayıs seçimleri sonuçlandı. Adam kazanamadı. Evet, adam kazanamadı. Sonuç olarak ikinci tura kaldı. Siyasal iktidarın bildik siyasi manevraları, seçim hileleri, baskıları, her türlü akıl dışı, mantık dışı, ahlak dışı ne varsa kullanarak 14 Mayıs'ta kazanamadılar. 14 Mayıs Cumhurbaşkanlığı seçimi <clears throat> milletimizin hiçbir adaya birinci turda yönetim yetkisi vermemesiyle sonuçlandı. 28 Mayıs'ta yapılacak olan ikinci tur seçiminde milletimizin desteğini alarak Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu 85 milyonun Cumhurbaşkanı yapacağız. Bu azim ve kararlılıkla yola çıktık. Ülkemizdeki derin ekonomik krizi, yoksulluğu, yolsuzluğu, adaletsizliği, baskı ve korku iklimini değiştirmek için bu iktidarı değiştirmek zorundayız. Türkiye'nin sorunlarına çözüm üretemeyen siyasal iktidar, başta geçim sıkıntısı, işsizlik ve mülteci akımı olmak üzere ülkemizin çok önemli sorunlarını sümen altı ederek yalan ve iftira üzerine kurulu bir seçim kampanyası ile yurttaşlarımızın milli ve dini duygularını istismar etmiştir.
Millet İttifakı Türkiye'nin birleştirici gücüdür. Bu ittifakın her ferdi şanlı Kurtuluş Savaşı mücadelesi veren, işgaldeki toprağı bizleri vatan yapan Mustafa Kemal Atatürk ve onun mücadele arkadaşlarının varisleridir, izleyicileridir. Din ve vicdan özgürlüğünü, misak-ı milli sınırlarını, ülkenin bağımsızlığını ve bölünmez bütünlüğünü savunan, ülkenin sorunlarını bilen, çözümleriyle çalışan, çözümü için çalışan, vatandaşın huzur ve refahını düşünen bir demokrasi ittifakıdır. Millet İttifakı'nı ve Cumhurbaşkanı adayımızı terörle ilişkilendiren, dini duyguları istismar ederek muhafazakar kardeşlerimize yalanlar üzerinden korku salan bu siyasal iktidar, insanlarımızı ayrıştırıp, kutuplaştırarak kurduğu harami düzeni sürdürmek için çırpınmaktadır. Tüm halkımızın bilmesini isteriz ki elinde Gaffar Okkan'ın kanı olan örgütlerle ittifak yapan, seçim kazanmak için terör örgütleriyle masaya oturan, pazarlık yapan, ülkemizi mülteci kampına çevirip vatandaşlarımızı kendi ülkesinde yabancı yapan bu siyasal iktidarın milliyetçilikle asla bir ilgisinin olmadığı ortaya çıkmıştır. İkinci tur Cumhurbaşkanlığı seçimleri öncesi tüm yalan ve iftiralara karşı halkımızın doğru bilgilere ulaşması için daha fazla çalışacağız. Türkiye için bu baskı ve korku ikliminden kurtarıp fikirlerin özgürce ifade edildiği, yaşam tarzlarına ve her türlü inanca saygı duyulduğu özgür bir toplum getireceğiz. Sadece Erdoğan'ın değil, her doğanın huzur ve refah içinde yaşadığı bir Türkiye için 28 Mayıs'ta sandığa gidiyoruz. Türkiye henüz seçimini yapmadı. Biz buradayız. Kazanacağız, kazanacağız, kazanacağız. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı, DEVA İl Başkan Vekili, Demokrat Parti İl Başkanı, Gelecek Partisi İl Başkanı, İyi Parti İl Başkanı, Saadet Partisi İl Başkanı. Teşekkür ediyoruz. Partilerimizden kısaca konuşmak isteyen varsa, vurgulamak istediği onlar da görüşlerini belirtecekler.
Efendim, biz İYİ Parti olarak milliyetçi, demokrat, kalkınmacı bir yapıya sahibiz. Türk milliyetçilerin olduğu yerde teröre geçit olmaz. Biz de Millet İttifakı içerisindeyiz ve Cumhurbaşkanı adayımız Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Teşekkür ederim.
Kıymetli katılımcılar, basınımızın güzide temsilcileri, hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Malumunuz artık inşallah ayın 25'inde Cumhurbaşkanlığı seçimine gideceğiz. 28'inde Cumhurbaşkanlığı seçimine gideceğiz. Ve inanıyorum ki Türk halkı bu sefer Türkiye'nin yeni bir dönüşümü için Kemal Kılıçdaroğlu diyecek ve Cumhurbaşkanlığını seçeceklerdir. Milli Görüş'ün Saadet Partisi olarak Erbakan hocamızın emanetini aldığımız gibi yolumuza devam ediyoruz. 85 milyonun kardeşliği bizim için elzemdir. Bizler insanımızın milli ve manevi değerlerini ve ona uygun yaşam tarzlarını sağlamak üzere Saadet Partimiz bunun teminatıdır. Millet İttifakı'nın bütün unsurları kardeşçe, el ele, gönül gönüle memleketimizde yeniden baharların gelmesini sağlayacak ve ülkemiz daha güzel günlere kavuşacaktır. Hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Bildiğiniz gibi yarın bizim çok önemli bir milli bayramımız 19 Mayıs. 19 Mayıs'ta akşam Edip Akbayram'ın konseri var. Ayrıca meşaleli yürüyüş yapılacak. Tüm Adana halkını davet ediyoruz. 19.30'da meşaleli yürüyüş, 20'de konser, Edip Akbayram konseri olacaktır. Uğur Mumcu'da, Uğur Mumcu'da. Çok teşekkür ediyoruz.